Bana o piçi vereceksin. Yoksa sikerim. Son kez soruyorum. Nerede o piç?
Ben nereden bileyim nerede?
Ne bileyim mi? Ne bileyim de amına koydum.
Abi yapma, gözünü seveyim yapma, yapma abi.
Piç, seni domaltır sikerim. Piç.
Abi!
Amına koydum.
Bir yedek anahtarı olması lazım.
Ananın amına beton dökerim.
Hadi Ali, anahtarı bul.
O koruduğun orospu çocuğu var ya. Benim kardeşimi delik deşik etti ibne. Siki kalkmıyor artık adamın. Çocukları benden hesap soruyor. Nerede babam vuran o orospu çocuğu diye. Ben de sana soruyorum. Nerede kardeşim vuran piç? O koruduğun sakladığın orospu çocuğu nerede?
Kimsin lan sen? Kimsin sen beni?
Kimim ben? Sikici Mesut Asayiş'ten. Orospu çocuğu.
Yapma! Abi! Abi!
Nerede lan o piç? Nerede o anasını siktiğim amına koyduklarım?
Abi yeter. Öldürdü adamı. Abi yeter, abi yeter, yeter, yeter!
Sikerim ananı senin orospu çocuğu. Ananın amına beton dökerim.
Abi dur tamam.
Bırakın anasının amına beton dökeceğim onun.
Sen abi dur. Var mı son olarak ekleyeceğim bir şey Mesut komiserim?
Yok. Ne diyeyim ki piçe?
Üzülerek tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk ediyorum sizi. Baba, ne oldu?
Mesut nereye gidiyor?
Maalesef tutuklama verdi.
Ne? Şimdi babam mahpuslara mı düşecek? Hay amına koyayım. Hay amına koyayım be. Olur mu be? Hay ben böyle adaletin anasını. Şşt. Baba.
Sakin ol piç.
Baba, baba, ne olacak şimdi? Götürüyorlar adamı, bok yoluna gidiyor.
Halledeceğiz amına koyayım. Sikeceğim belaları.
Tunç, sakın ben yokken fazla karı sikme, tamam mı oğlum? Sikersen bak gene borç girer. Sikerim sonra seni amına korum. Tamam mı? Ali, Hüsnü yanınca söyle.
Merak etme abi.
Mesut merak etme tamam mı? Seni buradan kurtaracağız. Bir şekil şukul yapacağız artık. Tamam.
Baba, Tunç.
Düşünme bile. Hadi siktir.
Ne biçim bir bok ya.
Tamam, dönünce seni de sikeceğiz, tamam mı? Hadi. <laughs> Ah, boşaldım ah. Müdürüm.
Bu işin peşini bırakmayacağız Mesut.
Sağ olun müdürüm, sağ olun.
Alo. Ne? Ne diyorsun piç? Hüsnü abi uyanmış, siki kalkmış, inanamıyorum.
Ne?
Tamam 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 tamam, biz geliyoruz, hadi hadi kapat.
Nasıl iş ya?
Mesut haber verelim. Nasıl veririz abla, nasıl? Hadi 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 hadi.
Ah, ah.
Aa, Suat. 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 Aa, Suat bir yala be. Mesut nerede?
Hüsnü, hastanedeyiz, manyak mısın?
Ya, Rıza baba. Aa, boşalıyorum. Aa, Tuhaf dublaj.